Cici bana ver, bana ver.
Bana, bana, bana.
Cici bana ver, bana ver. Bana, bana ver, bana, bana, bana.
Vermeyeceğim.
Artem baksana. Vay canına, onu nereden buldun? Birisi fotoğraflarını sızdırmış. Göstersene, başka var mı? Evet bak. Aa, olamaz.
Neden her zaman okula iyi bir şey getirdiğimde sürekli Cici bana ver, bana versene diyorsunuz anlamıyorum. Kimseye vermeyeceğim. Annem onu bana aldı.
Sen her zaman benim evime gelsen ben sana güzel bir şey ikram ediyorum. O yüzden bana en azından bir tane vermen gerekiyor.
Cici paylaşmayacak mısın? Onun cimri olduğunu biliyorsunuz. Evet, hep başkalarından bir şey ister ama vermez.
Tamam, cimri değilim. Paylaşacağım. Al Julie, bu senin için. Dima, bu sana. Kostya ve Artem. Artık istemezsiniz.
Biliyor musun Cici?
Kendin ye.
Evet,
evet al.
Aa, demek artık istemiyorsunuz. Kendiniz bilirsiniz. Ben de size vermem.
Marusya, o muzun yarısını bana verecek misin?
Aa, üzgünüm, unutmuşum. Muzun kabuğunu atabilir misin?
Kendini at.
Bunu yapmak senin için çok mu zor?
Marusya, sürekli böyle davranıyorsun. Bu şekilde yapamazsın.
Kızlar bağırmayın. Size bir şey göstereyim mi?
Ne oldu? Patrick, şunu atar mısın?
Aa, olamaz. Biz bir şey gördük. Buraya gelin.
Bu da nedir?
Bakın.
Aa hayır. Bu düşündüğüm şey mi?
Vay vay. Tam bir utanç anı.
Acaba Dima'ya göstersek mi? Göstermesek daha iyi.
Arkadaşlar, 10G sınıfındakiler ne konuşuyor? Dima seninle ilgili.
Doğru mu duydum? Benim hakkımda mı konuşuyorsunuz?
Dima, seninle ilgili bir şey yok.
Eski sevgilinle ilgili bir şey konuşuyoruz.
Olamaz. Sana onu söyleme demiştim. İnanamıyorum. Neler oluyor? 10G o benim tam eski sevgilim değil. Bu konuda daha tam karar vermedi. Hadi ama ne saklıyorsunuz, bana gösterin.
Ben de merak ettim.
Ben de.
Bana da gösterin.
Dima, buna bakamazsın.
Layla ne var? Dima zaten Diana'yı çok iyi tanıyor.
Bu yüzden başımızı belaya sokmamamız lazım. Aslında Diana'nın fotoğraflarını almak için fotoğrafları sızdıran kişiye çok para verdik. Diana'nın telefonunu mu ele geçirdiniz? Telefonuna mı baktınız? Sadece telefonuna bakmadık. Ayrıca bir şey bulduk ama sana göstermeyeceğiz.
Bence de göstermesek çok daha iyi olur.
Dima çok zayıf biri. Bu korkunç. Biz artık Diana'yla arkadaş bile değiliz ama bu şekilde telefonuna bakmanız hiç de hoş değil.
Diana'nın telefonda ne buldunuz?
Ne olabilir? Basketbol oyuncusuyla öpüşürken çekilmiş fotoğraflarıdır.
10G, sizden gerçekten çok sıkıldım. Telefonda ne bulduysanız gösterin. Hayır, sana göstermeyeceğiz.
Patrick, ona bir fotoğrafı göndersene. Baksın.
Aa, hadi ama Patrick, bir fotoğraf gönder. Artem, bilerek mi yapıyorsun? Bu yüzden başın belaya girebilir.
Patrick, zaten senin başın belada çünkü herkese yaptığın şeyi anlattın. Patrick, sen tam bir aptalsın.
Patrick, 3'e kadar sayıyorum. Onu göster. 1. Tamam Dima, sana göstereceğim, merak etme. Dima, sana bir erkek olarak tavsiyem ona bakma.
Vay canına, bu Diana.
Ben bakmak istemiyorum. Vay canına, şu fotoğrafa bakın.
Dima bana da göster. Dima ben de bakmak istiyorum.
Evet Dima, Diana güzel mi?
Diana çok güzel. Patrick, Diana bunu öğrendiğinde seni öldürecek.
Neden Diana olduğunu düşünüyorsunuz? O böyle kıyafetler giymez.
Dima bana da göster.
<laughs> Hayır, olmaz.
Ay şuna baksanıza. Bütün çete burada toplanmış.
Bizi gördüklerine hiç sevinmediler.
Diana baksana, nedense mutluluktan çığlık atıyorlar.
Evet, bir şey karıştırıyorlar.
Dima bence kötü düşünme.
Arkadaşlar herkes sessiz olsun.
Arkadaşlar dinleyin. Biz basketbol oyuncuları ile birlikte bir parti yapmaya karar verdik.
Bizi kıskanıp sinirleneceğinizden çok eminiz.
Neyse, yine de basketbol oyuncuları ile vereceğimiz partiye gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Bu arada Dima, sen de partiye gelebilirsin. Kendine başka bir kız bulursun ve böylece benden uzaklaşırsın.
Artem, sen de partiye gelebilirsin. Dinle, sana ikinci katta bir sürprizim var.
Olamaz. Basketbol oyuncuları ne kadar cesur.
Dima, onların partisine gitmemelisin. Kötü bir şey planlıyorlar.
Hayır Dima, oraya gitmen lazım.
Biliyor musunuz? Tamam, partiye geleceğim. Ben de partinize geleceğim. Ben de geleceğim. Orada Layla ile dans edeceğim.
Güzel. O zaman gidelim basketbolcular.
Okula geldiğiniz gibi değil. Biraz daha güzel giyinmelisiniz.
Evet, hoşça kalın.
Geleceğim ama Diana söyler misin? Bu sen misin?
Ne? Dima bu fotoğrafı nereden buldun?
Aa, olamaz. Gerçekten bunu nereden buldun?
Diana anlamıyorum. Neden bu şekilde fotoğraflarını ona gönderiyorsun? Diana sana bir soru soracağım. Bunlar nasıl fotoğraflar ve kime gönderdin? Evet Diana, söyler misin kime gönderdin?
Durun biraz, açıklayabilirim. Bu fotoğraf sadece benim telefonumdaydı. Kimseye göndermedim. Dima nereden buldu bilmiyorum.
Yana, sen de basketbolculara böyle fotoğraflar yolluyor musun?
Artem delirdi mi sen? Ne fotoğrafı?
Yana anlamıyorum. Neyden bahsediyorsunuz? O zaman şimdi bu fotoğrafı annene göndermek zorundayım. Kime gönderdiğini soracağım.
Bu işe annemi karıştırma.
Anneni karıştırmayayım mı? O zaman Diana gerçekleri anlat.
Yana.
Bana telefonunu verir misin? Senin de böyle gizli fotoğrafların olabilir. Diana anlamadım. Seninle çıkıyoruz ama sen fotoğraflarını başka erkeklere mi gönderiyorsun?
Hayır, bu doğru değil. Ben böyle şeyler yapmıyorum. Bu işi Dima planlamış.
Yana, sen de mi benimle çıkıyorsun ama fotoğraflarını başkalarına gönderiyorsun?
Bros, tabii ki fotoğraflarımı kimseye göndermiyorum. Ben öyle kötü bir kız değilim.
Ne diyorsun Yana? Sence ben kötü bir kız mıyım? Bu fotoğraflar yüzünden arkadaşlığımızın bitmesini ister misin?
Evet, hemen her şeyi açıklamanız lazım. Evet, böyle ezikler değiliz. Ayrıca başkalarına böyle fotoğraf gönderen kızlarla çıkmaya da devam edemeyiz.
Smilik delirdin mi? Bana inanmıyor musun?
Evet, hemen her şeyi açıkla. Ayrıca Artem ve Dima sizinle de daha sonra ilgileneceğiz.
Neler oluyor?
Dima bakalım onu ne kadar seviyorsun şimdi belli olacak. Her şey birbirine karıştı.
Olamaz, ne konuşuyorlar? Patrick başım büyük belada. Birazdan gerçekler ortaya çıkacak.
Aa, olamaz. Kimseye söyleme. Tamam, işte başlıyoruz.
Bu fotoğrafları ben göndermedim. Neden söylediğim şeylere inanmıyorsunuz?
Diana yalan söyleme. Artık sana güvenmiyoruz.
Tamam, o zaman güvenmeyin.
Diana ben de sana güvenmiyorum. Çok kötü şeyler yapmışsın.
Biliyor musun Dima? Çeneni kapatman lazım. Bu işi sen yaptın. Sen yaptın.
Versene Dima.
Basketbolcu Diana ile popüler olduğu için mi çıkıyorsun? Hayır.
Ne? Smilik neden gülüyorsun?
Smilik söylesene, bize yalan mı söyledin? Gerçekleri hemen açıkla.
Gerçekleri hemen açıkla.
Diana ile popülerlik için çıkmadım.
Neden benimle birliktesin?
Çabuk her şeyi açıkla.
Nopa ile Smile neden birlikte devam etmedi?
Smile söyler misin? Knopa ile neden ayrıldın?
Çünkü seni seviyorum.
Knopa'yı sevmiyor muydun?
O beni aldattı.
<laughs>
<laughs>
Buna inanamıyorum. Marusya sen kimi seviyorsun? Misha? Misha?
Aa, hadi ama Marusya cevap ver.
Ne diyor acaba? Bu
Kim yazmış
Soruları sen de yazdık.
neden bahsediyor hiç anlamadım
olabilir?
Ne oldu bilmiyorum.
ama ilginç bir şeyden bahsediyor olmalı.
İnan bana bilmiyorum. Hayır anlamadım. Kime aşıksın? Kimle olmak istiyorsun?
Kime aşıksın? Kimle olmak istiyorsun?
Olmaz. Kime aşık olduğunu söyle.
Kime aşık olduğunu söyle.
Julie.
Oo!
Oo.
Peki hangi erkeğe?
Ne dediğinin farkında mı?
Burada neler dönüyor
Böyle bir şeyin
Bu cevap ilginçti.
bir türlü anlamadım.
olmuş olamaz.
Bu kim
Çok ilginç bir
Olacağını biliyordum.
kime aşık, kiminle olmak, ne oluyor?
şey. Bunu kaldıramam.
Hangi erkek mi? Soruyu tam anlamadım. Marusya bir soru söyle.
Evet, hangi erkeğe söyle. Marusya bir soru seç.
Yana gerçekten Brovati'yi seviyor musun?
Tabii ki basketbol oyuncularını çok seviyoruz değil mi Diana?
Tabii ki.
Hadi Yana sen bir soru seç.
Neden onu seviyor?
Bence kaşları nedeniyle.
Ben de dövmeyle kaş yaptıracağım.
Seçeceğim. Layla, partide Patrick'le öpüşmeyi düşünüyor musun?
Hayır, ben sevmediğim birini nasıl öpebilirim söylesenize.
Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, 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 gerçek. Hayır, ben onu öpmem. Ne var? Layla sen ne yapıyorsun böyle? Patrick üzüldü.
Evet, neden Patrick'i üzdün?
Layla'ya inanamıyorum. Bu yaptığı
Anlamıyorum, neden böyle oluyor ki?
Gerçekten çok acımasızsın Layla. Diana, basketbol oyuncusundan ne zaman ayrılacaksın? Dima.
Hey.
Dima! Bu nasıl bir soru böyle? Ben basketbol oyuncusundan ayrılmak istemiyorum.
Evet, Dima'nın bunu yapacağı belliydi.
Yeter artık. Gerçek,
Gerçek, gerçek, gerçek.
Sessiz olun. Dima biliyor musun? Senin hala beni sevmen umurumda değil. Başka biriyle birlikteyim.
Anladın mı Dima?
Evet.
Tamam Dima, bir soru seç.
Yana kaç erkek arkadaşın oldu?
Acaba Yana buna cevap verecek mi?
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek.
Bros benim ilk ve son erkek arkadaşım.
Gerçek, gerçek,
Gerçek,
Gerçek, gerçek, gerçek.
gerçek, gerçek, gerçek. Nasıl ilk ve son olacak? Artem'i unuttun mu? Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Artem ilk sevgilimdi ama Bros sonuncu olacak.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Tamam Yana, bir kağıt seç. Bakalım ne soru çıkacak. Acaba nasıl bir soru gelecek?
Bakalım Yana'ya ne gelecek? Marusya hala Dima'yı seviyor musun?
Ne?
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, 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 gerçek. Hayır, ona aşık değilim.
Acaba doğru mu söylüyor? Bilmiyorum.
Gerçek fikri ne acaba?
Aa, bittiğini pek sanmıyorum. Marusya pek öyle gibi görünmüyor.
Onu seviyor olabilir mi?
Evet,
aşkın bitti. Gerçekten mi Marusya? Marusya söylesene Mişa'yı seviyor musun?
Emin misin Marusya? Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek. Julie, bütün arkadaşlarına güveniyor musun? Evet. Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, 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 gerçek.
Arkadaşlar, inanmıyor musunuz? Size söyledim. Hepinize güveniyorum. Gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek.
<laughs> Arkadaşlar ben size güveniyorum.
<laughs> Aa, gerçekten mi Cici? Bana pek de öyle gibi gelmiyor ama.
Sizden bir şey saklamıyorum.
Emin misin?
Gerçekten bir şey saklamıyorum.
Sen bizden şu anda gerçeği saklıyorsun.
Bro, sen partide kiminle takılmak istiyorsun?
Yana'yla.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Durun. Ne oldu Diana?
Niye duruyoruz?
Bir şey mi oldu?
Bu Vika da kim Bros?
Vika ve Nopa artık geçmişte kaldı. Biz kız arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Evet.
Aa, Vika'da kim acaba ne? Vika kim?
Vika kim olabilir Bros?
Onu daha önce duymadım. Aa, demek eski
Hadi ama soru seç.
10G'den Artem Yana ile sevgili olmak ister misin? Evet, gerçekten isterim.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
<laughs>
Evet, çok istiyorum.
Artem, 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 Artem.
Artem, Artem.
Smilik, benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Bu soru Cici'den.
Bu soru Cici'den.
Sen okuldaki insanlardan birisin, o kadar.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Bilmiyorum, seninle o kadar fazla konuşmadım. Kötü bir düşüncem yok.
Aa, emin
Aa, gerçekten
Sen
misin acaba?
mi?
Bana pek de inanasım gelmedi.
neden okulun arkasında öpüşüyorsun?
Hiç inandırıcı durmuyor.
Hayır, bu değildir.
Patrick, Cici ile öpüştüğünüzün bir fotoğrafını gördüm.
Acaba cevap ne?
Soruyu kim yazmış belli mi? Evet.
Hayır, bu doğru değil.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Bu Photoshop.
Photoshop mu? Photoshop mu?
Evet arkadaşlar, bu yalan.
Bunun yalan olduğuna pek inanmıyorum.
Nedense yalan gibi değil.
Bu gerçekten yalan mı? Pek inanasım gelmedi. Tamam Patrick, ol. Gerçek, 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 gerçek,
Gerçek. Gerçek, gerçek, gerçek.
Benden o kadar nefret ediyor ki böyle bir saçma şeyler yazmış olabilir.
gerçek. Nasıl yani? Öpüşüyor muymuş kiminle?
Bu gerçekten uzun zaman önceydi.
Aa, gerçekten mi uzun zaman önceydi?
Uzun zaman önce olması neyi değiştirir ki?
Kim? Kim öpüyor?
Bunun olduğuna inanamıyorum.
Neden bütün sorular bana soruluyor? Diana, partide ilginç bir şey olacak mı?
Burada soruyu Yulia yazdı diyor. O bilmiyor işte. Bilmiyorsa nasıl yani anlayamadım.
Bizi sen davet ettin.
Seni biliyor olman lazım.
Diana bence bizi geçiştirdi.
Aa, bu gerçekten olabilir mi bilmiyorum. Bana pek yalan gibi gelmiyor ama neyse.
Tamam, herkes çenesini kapatsın.
Devam edelim. Sorunun cevabını bilmiyorum.
Bu Simile'nin yapmayacağı bir şey değil aslında.
Bu benim partim değil. Ben bilmiyorum. Tek bildiğim kimlerin geleceği.
Evet, gerçekten ilginç duruyor.
Eğer moralimizi bozarsanız partiye kimseyi davet etmem.
Acaba ne cevap verecek Diana?
Tamam mı? Hadi Diana çek.
Diana'nın cevabını gerçekten merak ediyorum.
Kostya, Yulia kim? Yulia kim? Daha önce adını duymadım. Yulia kim biliyor musunuz?
Hayır, ben bilmiyorum.
Kiril ile birlikte olan mı?
Kiril mi? O da kim biliyor musunuz kızlar? Hayır, daha önce hiç duymadım adını.
O kimdi ya? Sanki adını bir kere duydum.
Okulun arkasında Kiril'le öpüşen kız mı?
Aa, Diana kızmaya başladı.
Kiril de kim?
Yana gerçekten Rose'u seviyor musun?
Kızlar, bu basketbolcular bir ilginç.
Bu soruya zaten cevap vermiştim.
Bence de öyle, biraz ilginç.
Evet, tabii ki onu gerçekten seviyorum.
Öp.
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 Julie, dün scooter'da sarıldığın kişi kimdi söylesene.
O kardeşimdi. Erkek kardeşim.
Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, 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 gerçek.
Hadi Julie söylesene, bu doğru mu?
Aa, gerçekten doğruyu mu söylüyorsun Julie?
Kimseyi sevmiyorum. Hayır. Sasha sadece arkadaşım. Ben onun arkadaşım. Evet, sadece arkadaşım. Diana, fotoğrafları kime yolladın?
Diana, benimle birlikte olacak mısın? Not Dima. Aa, Dima ne kadar çok şey yazmış. Dima asla vazgeçmeyecek.
Dima da hep Diana'ya bir şey sormuş.
Hayır Dima, artık seninle yollarımız ayrıldı. Seninle bir ay önce ayrıldık. Çok üzgünüm.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, gerçek.
Ne?
Bir soru seçsene Diana.
Gerçekleri söyledim.
Hadi ama bir soru seç.
Hadi bir soru seç. Bu artık benim sorunum değil. 10G'den Marusya partide basketbol oyuncusuyla olacak mısın? Aa, Marusya ne? Marusya, bu doğru mu?
Marusya, bu konuda bir fikrin var mı?
Evet. Öyle mi? Evet. Sen Misha ile gitmiyor musun? Julie ile gideceğim. Julie, sen de mi geliyorsun? Tabii ki geliyorum.
Aa, Julie ile birlikte gidiyorlarmış.
Demek birlikte gidiyorsunuz. Diana, partide neler yapmayı planlıyorsun? Ben mi? Yana'yla mı? Hayır Diana. Ne yapmayı planlıyorum öyle mi? Ben partide eğlenmek istiyorum. Smilik'le çok eğleneceğiz. Evet, kesin eğlenirsiniz.
Kesin eğlenirsiniz Diana.
Layla, Petri'yi seviyor musun? Hayır. Neden peki?
Neden peki?
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Layla, neden sevmiyorsun? Ben onu hiç sevmedim ve sevmeyeceğim.
Neden Patrick'ten sevgililer günü kartı aldın?
O kartı gördünüz mü?
Seni çok seviyor.
O kartı gördünüz mü?
Evet, özel olarak senin için hazırlamıştı. Layla, hadi seç.
Layla, neden Petri'yi istemiyorsun? <laughs> Üst üste geldi.
Patrick'i sorup duruyorlar.
<laughs> Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Ne gerçeği? Size söyleyebileceğim tek şey bu. Gerçekten başka bir şey yok. Artem, sen kimi seviyorsun? 9A'dan Artem. Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Kimseyi sevmiyorum.
Ama Sasha'yı sevdiğine dair dedikodular var.
Evet.
Evet.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Sasha sadece arkadaşım. Ben onun arkadaşım. Evet, sadece arkadaşım.
Gerçekten sadece arkadaşın mı?
Arkadaş olarak mı görüyorsun sadece? Soru seç.
Soru seç.
Diana, fotoğrafları kime yolladın?
Fotoğrafları kimseye yollamadım. Tamam arkadaşlar. Size bunu zaten söylemiştim. Fotoğrafları ben yollamadım. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Dima yapmış olmalı. Onları nereden bulduğunu Dima'ya sormamız lazım.
Diana sanırım birazdan gerçeği öğrenecek.
Patrick'in başı belaya girmek üzere.
O fotoğraflar sadece benim telefonumdaydı.
Fotoğraflar kendi kendine mi telefondan çıktı?
Diana belki de biri ele geçirdi.
Hadi ama seçim yap.
Hadi ama seçim yap.
10G sınıfından Artem. Yana ya da diğer kızlar için mi partiye gelmeyi kabul ettin? Başka bir nedeni mi var?
Diğer kızlar.
<laughs> Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek. Gerçek, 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 gerçek.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Gerçek bu. Yana benim için bitti. Onun erkek arkadaşı Bros. Yollarımız ayrıldı.
Seç. <laughs> Sumile partide diğer erkekler de olacak mı?
Evet, olacak. Basketboldan arkadaşlarım.
Acaba kimler gelecek? Kimler gelecek acaba?
Başka kimler olabilir ki? Euro da gelecek mi?
Euro da gelecek mi?
Yura da gelecek. Çapa, Roma ve Yura orada olacaklar.
Aa, onlar da gelecekmiş demek ki. Aa, başka kişiler de gelecek.
Erkek kardeşin de basketbol oynuyor mu?
Evet, oynuyor olmalı. Gerçekten geliyorlar mı acaba?
Acaba?
Gerçekten bilmiyorum. Diana acaba doğruyu söyleyecek mi?
Kimler gelecek merak ediyorum.
Tamam arkadaşlar, sorular bitti. Ne çabuk.
Ne çabuk.
Ne çabuk.
Ne çabuk.
Tamam artık fotoğrafları benim kimseye yollamadığımı anladınız mı? Birisi telefonumu ele geçirmiş olmalı. Buna engel olmam lazım. Sadece iyi bir şifre bulmalıyım. Bundan sonra hiç kimsenin aynı şekilde telefonumu ele geçirmesine izin veremem.
Sadece sen değil Diana. Herkesin bunu yapması lazım.
Evet, zor ve güvenilir bir şifre bulmak çok önemli. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
İyi bir şifre bulursan kimse telefonunu ele geçiremez. Diana, sana bir şey söylemek istiyorum. Bu işin arkasında Patrick var. Ama bir daha yapmayacağım.
Patrick, sen mi yaptın?
İnanamıyorum.
Problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money.